Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni karileri sizler için düzenleyip video haline getirdim. Ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videolarımı beğenirsiniz. Can Yaman ve Demet Özdemir erken çıkmış testinde birlikte başrolü paylaştılar. Ve başarılı oyunculuklarıyla herkes kendilerini hayran bıraktılar bizle muhteşem çiftimiz, muhteşem kalelerini her zaman olduğu gibi sizler için düzenleyip sunmaktayız. Sizler de videolarımızın daha çok gelmesini istiyorsanız emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olmanız yeterli. Bol bol yorum yazın ve bildirimi her zaman açık bırakın ki Videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yepyeni karelerle yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. İyi seyirler.